Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Cuma. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream oynuyoruz tekrar. Korkunç Dondurmacı Rod oynuyoruz ama bugün ikinci bölümünü oynuyoruz. Başlayalım. Play. Bakalım birinci oyundan farkı ne? Oo, December bin dokuz yüz seksen iki. Oha, animasyon falan koymuşlar. Abi bayağı iyi. Dur izleyelim. Bak orada da oyun var. Şunu şöyle alalım. Evet, başladık. Interact buton. Ha tamam tamam tamam. Oha bak bu sefer o kilo çocuk değil, bir kız bak. Are you coming to play? Gelip oynar mısın falan diyor. Ee, bak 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 şerefsize bak arkadan. Bak. Yavşak. Kızı yakaladı. Dur dur biz şimdi sorarız ona, dur. Şurada, aha, tamam bunu al. Şunu yerleştirelim şuraya. Hah. Tamam. Bekle Rod Rod sen kimsin ya? Sen kimsin? Üf, tamam biliyoruz be. Uy uy. Evet tamam biliyorum ya. Haritayı düşürecek oradan, biz de alacağız. Arabaya bineceğiz, kaçacağız. Şimdi düşürdü onu. Biz hemen gidelim alalım haritayı. At, harita nerede? Aldım. Hani gördü beni. Gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni. Aç şurayı, tamam. Orada. Orada gir gir. Bak yerler herhalde kış ya, yerler kayıyor bak. Tamam yerleştirdim. Ay! Aman oğlum. Oğlum çok korktum, dur. Abi baksana yerler şey kış ya, e, yerler buz tutmuş, kayıyoruz o yüzden bir de. Abi ne nasıl ya, yürü git. Gel. Gelemiyor göt. Aç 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 çabuk. Bak orada da. Ay. Oha. Sen ne kadar şerefsiz bir adamsın.
Uy, bir dakika ya, durun ben bir bineyim arabaya. Hele şükür üç dakika binmeye uğraştım ya. Şimdi Circus diye bir yere gideceğiz. Sirk galiba. Mart bin dokuz yüz elli dört. Bro hayırdır? Anlamadım. Üf, geç ya uy. Seninle mi uğraşacağım? Oha. Şehir lan burası. Dur geç bir. Abi burası çok güzel. Şuraya bak. Kar... Aa. Sağ. Görmedi beni, görmedi beni, görmedi beni. Takıl. Tokuldum, ölüyordum. Tamam, kaçalım şöyle. Hmm. Bak bak şimdi nasıl fake atacağım ona. Hop. Ha ha ha. Fake. Gel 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 gel. Hihi. Şurası açılıyor mu? Açılmıyor. Ya abi bir bırak beni ya. Açılmıyor. Açılmıyor, açılmıyor. Uf, yeter ya. Bak şurayı açabiliriz belki. Hadi abi açıl. <gasps> Oha! Çocuk var orada. Çocuk var orada. Dur dur, orayı açmam lazım. Burada açılmıyor. Değil mi? Oy oy oy. Ne yapacağız biz burada ya? Belki gizli bir geçit vardır. Hmm. Abi bir şey diyeceğim. Yerler niye kayıyor? Buz, buz mu var yerde? Aha, buradan girebilir miyim? Yok. O bir şehir şehir de yani. Hiçbir şey yok ki burada. Ya buralarda yani niye açılmıyor ya? Bir, bir yerde açılmıyor ya. Oy ben gidiyorum buradan ya. Uf. Dur lan şu, şu çadıra girelim. Belki burada bir şey vardır.
Sağ. Bir var mı? Galiba yok. Orada, orada, orada koş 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 koş. Geli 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 geli. Koş koş koş. Çabuk koş koş koş. Geldi geldi geldi. Koş koş. Bin bin çabuk bin bin. Ya açıl açıl. Hah. Nereye gidelim? Kameteri ora nere? Kameteri neresi orası? Abi dur, için Ice Scream iki çok güzel. E ben iki, üç, dört, beş, altı. altıya kadar var. Hepsinde oynayacağım. Bu, biz, bu size sözüm olsun. Mezarlıklar var. Oha, bu kim? Yaşlı bir nine. Oha! Ay, ona ne oldu? Ya abi ya. Ha, tamam şimdi buradan bantı bulacağız. Ya o kadar da amatör değilim. Bulabileceğim mi? Dur, bantla mı kaçacağız, o da var şimdi. Yo, yo şey bağlı. Oha bir dakika. Fark ettiniz mi şey bura? Birinci oyunda şura kapalıydı. O abi bir şey diyeceğim, çok güzel olmuş. Buradan bir şey çıkmıyor. Ben nasıl kaçacağım ya buradan? Buradan bir şey çıkar mı? Oh, players. Emergency door. Aa dur dur dur. Şuradan kaç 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 kaç. Hemen aç aç. İşte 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 bu çok iyi be, çok iyi ya. Aa gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni. Abi ikinci oyun çok iyi. Niye bu kadar güzel bu? Sinema. Sinema. Sinemada ne olabilir lan? Oha. Abi ikinci oyun mük abi, size bir şey diyeyim mi, mük. Bagajları açma var. Hepsine bakalım. Aa, bu ne bu ne? Parfüm. Ne bokuma yarayacaksa atalım şuradan. Siktir, bay bay. Gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni. Koş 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 koş.
Oğlum sinema çok iyi. Loading. Ne loading acaba? Aa, bu ne? Toolbox. Bir şey çıkmadı. Hmm. Aa, şunlar açılıyor mu? Ha, yok o kadar da değil. Pük. Aha. Dur bunu sana... Oha dur dur burada çok fazla eşya var. Dur görme beni. Ya gördü ya. Uy uy. Ya görmesen ne olacak yani? Görme anan. <gasps> Ölüyordum az kalsın. Unicorn bulduk. Kaç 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 kaç. Bir dakika ya, sen hayırdır. Sen hayırdır. Kaç. Şuraya girebiliyor mu acaba? Açıl. <gasps> Oo. Ya hayır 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 hayır. Burada eyvah. Kıstıracak beni burada. Görme beni, görme beni, görme beni, görme beni. Abi lütfen görme abi. Abi yapma abi. Görmedi lan. Ciddi misin? Hayret. Rod'dan bizi şaşır. Hayır. Lan oğlum bir lafımı bitirseydim. Lafımı lafımı bir lafımı bitirseydim bari. Hemen şey yapma. Tam diyordum bu Rod adamın dibi falan. Hmm, kaşar çıktı tabii ki de. Ya burayı açmıştık. Aa dur dur şurada pense vardı hatırlıyorum. O pense belki bir işe yarar. Yok nerede? Aha burada burada tamam. Çaldım. Şurayı aç. Kesebiliyoruz mu burayı? Aa dur dur bir şey el, el çıktı orada bir tane.
Ben ne yapacağım burada? Aa, dur bir şey deneyeceğim. Birinci oyunda vardı bu. İkide var mı? Ne kadar saçma ya. Ben onu alayım oradan. Bu bir işe yarıyor ama ne işe yarıyor? Aa, buraya çıkılıyor mu? Çekmecelere. Aa. Çekmecelerin hepsine teker tek anam. Teker teker bakacağım hepsine. Ay! What the fuck? Az önce ne oldu? Az önce ne oldu? Rod var ya, burnumun ucunu sıyırdım. Orada. Şunu atabiliriz artık. Ay abi şaka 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 şaka. Hmm. Hmm, kamera hayır hayır yanlış yere gittim, yanlış yere gittim. Yanlış yere gittim. Ya hmm, yanlış yere gittim. Dur buradan map. Board. Hmm, neyse bu kadarmış. Evet. İnceleme çok iyiydi. Devamını gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.